Evet, merhaba Egeden Medya Haber takipçileri. Bugün biz neredeyiz? Bugün biz Söke pazarındayız. Söke'de çarşamba günleri kurulan bu pazardayız. Yılın ilk günlerinde pazarın nabzını tutmaya çalışacağız. Buradaki fiyatlara bakacağız. Bunları bir video haline getirip siz değerli Egeden Medya Haber takipçilerimize bunları aktaracağız. Merhaba, kolay gelsin. Nasıl yılın ilk gününde?
Yılın ilk günü normal ya. Çok
Rağbet var mı? Zamlar etkiledi mi?
Zam, şu an zam yok ama gelecek abi.
Memurun alış gücü gelecek. Bekliyorsunuz.
Bekliyoruz.
Şimdi eski fiyatlardan mı veriyorsunuz?
Şu an eski fiyatlara devam ediyoruz biz. Direnmeye çalışıyoruz.
Evet, değerli Egeden Medya Haber takipçileri eski fiyattan veriyorlarmış. Söke pazarına koşun, gelin. Kolay gelsin. İyi alışverişler. Nasıl, iyi mi? Tezgah iyi mi? Evet. 8 liraya ıspanak. Ispanak 8 lira. Evet, pırasa 8. 15 liraya lahana.
Yapma ha.
Evet.
Yok.
Ne söylemek istiyorsun?
Yok, bir şey demek istemiyorum.
Alalım.
Dur şimdi.
Müşteri nasıl? Yılın ilk gününde iyi mi?
Müşteri iyi iyi.
İyi.
Abla oğlum.
Domates 12,5 lira. Serçi domates.
18 lira.
Burada 18 liraya domates var. Nasıl, doldurabiliyor musunuz hanımefendi? Artık hep şeyden, kameradan da kaçıyor vatandaş. Portakal ne kadar? Mandalina 10 lira. Evet, iki çeşit. Bu mandalina 10 lira. Öbür mandalinamız 5 lira. Bir şeyler söylemek ister misin? Nasıl müşteri yılın üstünde?
Pazarlar iyi değil pek o kadar.
İyi değil. Memnun değil. Alım gücü düştü diyorsunuz yani. Evet, teşekkür ederiz. Evet, 15 lira elma. Yine 15 liraya elma var. Kivi. Kivi 15 lira. Kivi diğerlerine göre daha ucuz geldi.
10 lira var. 5 lira var.
Evet, 10 liraya kivi var.
5 lira var.
Ha, 5 liraya da kivi var. 5 lira, 10 lira, 15 lira. Sınıf ayrımı yapmışlar.
Evet, muz. Muz 18 lira. Muz yerli değil herhalde, ithal. İthal muz mu? Yerli muzumuz 18 lira. 15 liraya elma var. Evet değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Ne yapıyoruz? Bugün pazarın nabzını tutmaya çalışıyoruz. Evet. Bu Şevketi Bostan bu mu oluyor?
Evet.
Evet, Şevketi Bostan bu oluyormuş. Ne kadar kilosu onun?
80.
80 liraya. Çekelim. Nasıl pazar, memnun musunuz?
10 numara abi, 10 numara.
Ablam sana yaparız bak.
Evet. Alış gücü nasıl vatandaşın?
Biraz sıkıntı abi.
Sıkıntılı değil mi? Evet. Zam bekleniyormuş yine. Öyle diyorlar.
Vallahi abi yaktılar bizi ya.
Sizinkiler daha.
Vallahi yaktılar bizi.
Evet, ben de sürekli bu pazardan alışveriş ediyorum. Bayağı bir durgunluk var.
Elma bile olmuş 15 lira.
15 liraya elma olmuş. Evet.
Ne yap, ne yiyeceğiz ben anlamadım vallahi.
Evet, gençlerimiz böyle sıkıntılı. Evet değerli dostlar, dolaşıyoruz. Yok şekerlerimizde. Çok sakin duruyorsunuz. Müşteri az mı? <laughs>
Ekmek bulamıyor ya.
Ekmek perişanız.
Perişanız. Perişanız. Ekmek bulamıyor ya. Bak hele pazarın haline ya.
Evet, çok düştü değil mi?
İşte bu ne ya? Bu ne ya? Gün gün aratır ya.
Bravo. Cesaretle açıklıyorsun. Çoğusu kameraya konuşmaya bile çekiniyor.
Yok kardeşim ya. Hayat şartları belli ya. Şuna baksana, pazarın haline bak ya.
Duydunuz.
Perişanız ya.
Esnaf bir taraftan ağlıyor.
Sattığımız mala, müşteriye sattığımız mala giderken toptancı aynı mal fiyata mal alamıyoruz.
Gidip aynı fiyata alamıyorsunuz.
Alamıyoruz kardeşim.
Alamıyorsunuz. Evet.
Ben bugün fiyatı 10 kilo almışsam aynı mala, diğer sefer gidip 8 kilo alıyorum. Aynı paraya. Çünkü benim zararıma.
Evet bak arkadaşımız açıklıyor.
Bu ne kardeşim?
Esnaf.
Şuna pazarın haline bak ya. 2 kişi gelmiş buraya.
Ha, çoğusu konuşmamasına rağmen cesaretli bir arkadaşa rastladık pazarda. Söke pazarı diğer pazarlara göre daha ucuz. Yani daha hesaplı geldi bana. Evet bakın ben size şuradan göstereyim. Arkadaş ne kadar doğru söylüyor. Ben de genelde buradan alışveriş yapan birisiyim. Ama görüldüğü gibi saat 2 olmasına rağmen pazar bomboş. Değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Burada bir ara. Evet değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Aydın'ın güzel inciri ballı. Ballı mı? <laughs> Ne kadar fiyatları? Uygun. Sadece uygun diyor hanım kızımız. <laughs> Merhaba. Kolay gelsin. Yerli bal mı bu?
Değişik bölgeler.
Evet. 300 liraya balımız var. 180 liraya balımız var. Evet. Zeytin dalından koparıldı geldi. Ne kadar zeytinlerimiz?
20 liraya zeytinlerimiz 20 lira kilosu. Hepsi aynı mı? Ayrı ayrı yok.
Aynen abi, aynen.
Evet, nasıl? Memnun musunuz?
Memnunuz abicim, memnunuz.
Müşteri var mı yılın ilk?
Çok şükür. Çok şükür.
Evet. Zeytin almak isteyenlerimiz de buradan zeytinleri Egeden Medya Haber. Google'dan gir bulursun. Evet, sarımsağa geldik. Sarımsağımız var. Merhaba. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Vallahi ha. Bunlar kilo 1 lira 20. 1 lira 20 kuruş.
120 lira.
Ya ben 1 lira 20 görünce Allah Allah dedim. <laughs> 120 lira kilosu.
Aynen.
Evet. 120 lira zeytinlerimiz var burada. Yaprak var. Yaprağımız var. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasıl? İşler nasıl?
Çok şükür, çok şükür.
Yoğunluk var mı?
İyi, iyi.
Evet.
Hareketli yani, güzel.
Esnaf memnun. Evet. Ama alışveriş yapan vatandaş pek uğramıyor. Kameranın karşısına da çıkmak istemiyor. Evet, fıstık. Osmaniye fıstığı kilosu 60 lira. Kilo 70 lira. Evet. Kabak var. Burada etiket eksikliği var, bilemiyoruz. Evet, derin bir pazarlık var burada.
Arkadaş, vatandaşın alım gücü düştü. 5 liralık şeyi 3 tanesi 10 liraya almaya çalışıyoruz. Para yok, para. Bir de Cumhurbaşkanı bir açıklama yapıyor, dalga geçiyormuş gibi.
Evet, sarı lahana 5 lira. Brokoli var. Brokoli kaç lira? 10 lira. 10 liraymış brokolimiz de. Evet, değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi pazarın bugün nabzını tutmaya çalışıyoruz. Pırasa 15 lira. Kırmızı pancar var 10 lira. Limon 10 lira. Ispanak 10 lira. Evet. Kuşadası'na göre burası daha mı ucuz?
Daha uygun burası.
Evet, biz de Kuşadası'ndan genelde buraya geliyoruz ama biraz durgunluk var gibi geldi bana. Daha kalabalık oluyor diğer
Hava soğuk, o yüzden biraz bu saatlerde yeni çıkıyor.
Ondan mı yoksa gelen zamlara pek <laughs>
Yok, hayır, akşam üzeri biraz daha fiyatlar uygun oluyor ya, onu bekliyor genelde.
onu bekliyor. Evet. Evet, vatandaş akşam fiyatlarının uygunluğunu bekliyor dedi esnafımız. Vatandaş akşam fiyatının uygunluğunu bekliyormuş. Değerli Egeden Medya Haber takipçileri.
Var mı işin?
Çekirdeksiz ağaç baklavası diyor. Kilo 10 lira portakal, kilo 5 liraya da mandalina var. O çekirdekli herhalde. Biber var kilo 13 liraya. Evet. Değerli Egeden Medya Haber takipçileri. Bugün bu şekilde pazarın nabzını tutmaya çalışıyoruz. Domatesimiz var. Kilo 12 lira. İnce kabuklu şurada. Kestanemiz var. Kestanemiz 30 lira. Var mı bir özelliği ablam bu kestanenin? Nerenin bu kestane? Nazilli. Nazilli'den gelmiş kestanemizde. Evet. Ekranda ıspanağımız var. Evet. Delikanlı nasılsın bakayım, iyi mi? İşler nasıl? İşler nasıl? Evet. Pek tezgahta da kimse yok ama var. Evet. Burada da şeylerimiz de var. Merhaba. Kolay gelsin. Sağ olun. Kırmızı soğan kilosu 10 lira. Kırmızı soğan kilosu 10 lira. Öbür soğan 10 lira. Soğan sıradan 10 lira. Elma şekeri gibi diyor hanım kızımız. Burada da patlıcan sarı kız kilosu 7 lira. 4 liraya. Ne bu? 2 kilo 4 liraya var. 6,5 liraya portakal var. Zayıf bir portakal. Pazarın içlerine girdikçe daha da artıyor. Bugün değerli Egeden Medya Haber takipçileri, bugün Söke pazarındayız. 7,5 liraya burada portakalımız var. Evet. Portakal nerenin? Nerenin portakal? Portakal nerenin? <laughs> Konuşmuyorlar, söylemiyorlar. <laughs>
Portakal Davutlar, portakal
Ah, çözüldü dili. Dili çözüldü Davutlar. Davutlar'da inşaat var artık. Portakal çıkmayacak. Evet, genelde narenciye var. Portakal var, mandalina var. Nar var, muz var. Öbür tarafa tezgahı yapalım. Tezgah süslenmiş. Sanki yılbaşı süslemesi gibi olmuş. Evet. Bu Trabzon cennet hurması. Nar var. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet, burada da 70 lira kilosu kestane. Kestane nerenin? Nazilli mi?
Bunlar şey Madanya'da.
Evet, başka yerlerin burada. Muz var. Armut 25 lira. Deveci, öyle mi? Deveci armut 25 lira. Finike portakal var. Evet, portakal en ucuz benim gözüme çarpan portakal oldu herhalde buna göre. Elma 15 lira. Daha çok meyveleri gezdik. Sebze ağırlıklı bir şey kalmıyor. Tane 10 lira karnabahar. 10 lira. Kolay gelsin. Ispanak var. Tane 10 lira. Ispanak ne kadar? 10 liraymış ıspanak da. Ayva var.
7,5 lira mandalina. Nerenin mandalina? Neresi? Bağarası'nın mandalinasıymış. Evet. 7,5 lira Bağarası'nın mandalinasıymış. Evet. Washington, Washington, Washington. Washington portakal. Genelde söylediğim gibi meyve ağırlıklı. Çilek var. Çilek ne kadar? Çilek ne kadar?
30 lira bir kilo.
30 lira bir kiloymuş çilek. Çilek memleketindeyiz. Evet, kivi var 20 lira. O mantar. Mantar. Giresun mantar. Mantar ne kadar? 40 lira mantar. Muz var. Evet değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Yine yumurta. Orta boy 22,5 lira. Günlük köy yumurtası tanesi 2,5 lira. İri boy 30 lira. Fiyatlarımız bu aralıkta geziyor. Merhabalar. Kolay gelsin. İki boy 15 lira. Ne bu? İkili bu herhalde. 15 lira. Evet. Fiyatlar bu aralıkta. Turşumuz var burada. Turşumuz, evet. Turşucumuz var. Çeşit çeşit turşularımız var. Yufka. Siz mi yapıyorsunuz yufkaları?
Evet, biz yapıyoruz.
Güzel güzel ev yapımı yufkalar var. Ne kadar yufkalar?
Tandır ekmeklerim 5 lira. Yufka ekmeğim o da 5 lira. Bazlamam 20 lira.
Evet. Söke Pazarı, Söke Çarşamba Pazarı'nın içerisinde bu hanım kızımızı bulursanız bunları alırsınız. Tavsiye ederiz. Kolay gelsin. Bol kazançlar. Kolay gelsin evladım. Burada şekerlerimiz var. Fiyat yok şekerlerimizde. Çok sakin duruyorsunuz. Müşteri az mı? <laughs>
Ekmek bulamıyor ya.
Ekmek perişanız.
Perişanız. Perişanız. Ekmek bulamıyor ya. Bak hele pazarın haline ya.
Evet. Çok düştü değil mi?
İşler bu ne ya? Bu ne ya? Gün gün aratır ya.
Bravo. Cesaretle açıklıyorsun. Çoğusu kameraya konuşmaya bile çekiniyor.
Yok kardeşim ya. Hayat şartları belli ya. Şuna baksana, pazarın haline bak ya.
Duydunuz.
Perişanız ya.
Esnaf bir taraftan ağlıyor.
Sattığımız mala, müşteriye sattığımız mala giderken toptancı aynı malı fiyata mal alamıyoruz.
Gidip aynı fiyata alamıyorsunuz.
Alamıyoruz kardeşim.
Alamıyorsunuz. Evet.
Ben bugün fiyatı 10 kilo almışsam aynı mala, diğer sefer gidip 8 kilo alıyorum. Aynı paraya. Çünkü benim zararıma.
Evet bak arkadaşımız açıklıyor.
Bu ne kardeşim?
Esnaf.
Şuna pazarın haline bak ya. İki kişi gelmiş buraya.
Yani çoğusu konuşmamasına rağmen cesaretli bir arkadaşa rastladık pazarda. Söke pazarı diğer pazarlara göre daha ucuz. Yani daha hesaplı geldi bana. Evet bakın ben size şuradan göstereyim. Arkadaş ne kadar doğru söylüyor. Ben de genelde buradan alışveriş yapan birisiyim. Ama görüldüğü gibi saat 2 olmasına rağmen pazar bomboş. Değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Burada bir ara. Evet değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Şimdi Söke Çarşamba Pazarı'nda giysi pazarı bölümündeyiz. 75 liraya bir tezgah açılmış. Parça parça mal 75 liraya veriliyor. Gördüğün gibi.
Her şey var, her şey var.
Ne kadar onlar?
150 abi.
150 liraya eşofmanlar satılıyor. Nasıl, müşteri az mı?
Yok, güzel.
Evet. Müşteri bol diyorsun ama ben kimseyi göremiyorum. Hep dolardı burası.
Yine dolu daha yeni boşaldı.
Yeni mi boşaldı?
Tamam alamadım, bunu almadım. Ona 25 lira.
Evet, 25 liraya bu çocuk şortları var.
Aa, 25 yazıyor abicim.
Yok, video çekiyor, video.
Abi de çekiyor.
Evet.
Beni de çek abi.
Olur, seni de çekeriz. <laughs> Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? İşler nasıl?
İşler çok şükür iyi.
İyi mi? İyi, kazanç, bol kazançlar diliyorum. Burada da yeni açılan tezgahlarımız var. Kazaklarımız var. Bunların hepsi Söke Çarşamba pazarında. Çarşamba günleri kurulan bir pazar burası. Burada eşofmanlar var. 70 liraya eşofman bulabilirsiniz burada. Boy boy. 100 liraya. 100 liraya. Evet. Boy boy. 150 liraya eşofmanlarımız var burada.
Canım hoş geldin.
Merhaba abi.
Basın pres.
Evet, doğru.
Evet.
Evet. Devam ediyoruz yine. Size tezgahlarımız var burada. Evet değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Söke Çarşamba Pazarı'nın bu kısmı da üretici pazarı, köylü pazarı dediğimiz pazar. Kendi ürettikleri ürünleri burada pazarlıyorlar. Bu çıra. Çıra dökülmüş. Çıra satılıyor. Ne kadar çıra? 20 liraya satıyor çırayı.
Çek, ben de çek.
Seni mi kıracağım? Tabii ki çekerim. Evet. Egeden Medya Haber.
Biz nereye çıkacağız abi?
Egeden Medya Haber.
Ege'de Medya'ya selamlar.
Egeden Medya Haber.
Selamlar.
Evet, neler söylemek istiyorsun bir esnaf olarak?
Ne söyleyeyim ki? Hayat şartları güzel.
Ne satıyorsun?
Yaşamak güzel. Çorap, çamaşır, giyim, şapka, eldiven, bere. Başka çıramız var. Ha? Ver.
Evet. Bu taraftaki esnaf daha böyle candan, daha yakın.
Ver. Canlı ver. Ekrem abi gelmiş. Hoş gelmiş.
<laughs> Hoş bulduk canım benim.
Hoş geldin Ekrem abi.
<laughs> Sağ olasın, sağ olasın.
İyi ki varsın.
<laughs> Evet, görüşmek üzere. Söke'de pazar esnafımız böyle canlanmışlar.
Bak.
Hı hı. Merhabalar. Sizin kendi ürününüz mü bunlar? Evet, bahçenizden toplayıp getiriyorsunuz. Evet, burası bir anlamda köylü pazar oluyor, üretici pazar oluyor. Ispanak var. Ispanak ne kadar?
Tamam abicim.
Ispanak ne kadar?
Ispanak 15 lira.
Ispanak 15 lira, kendi üretimleri. Burada ısırgan otu var. Isırgan otu bu değil mi? Evet, kendi kabakları var. Çaycımız da var burada.
Öyle veririm ben parayı.
Nasılsın ablam, iyi misin?
İyiyim abicim, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Nasıl durumlar? Biz çekmeye devam ediyoruz.
İyi iyi, ne yapacaksın abi? İşin o.
<laughs> Müşteri var mı?
Var var, Allah'a çok şükür.
Evet. Geliyor. Müşteriler var. Kabak mı satıyorsun? Kuru biberi var. Kabağı var. Evet. Zeytinimiz var burada. Evet. Nefis bir zeytin var burada. Yeme bak doyarsın. Kolay gelsin. Nasılsınız?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Sizin tarladan mı bunlar da?
Evet.
Bunlar Arap saçı herhalde değil mi?
Evet, Arap
Evet, Arap saçı var burada. Değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz. Arap saçımız var. Burada hiç daha kesilmemiş kabağımız var. Burada kesilmişi var. Evet. Burası Söke Çarşamba Pazarı. Söke Çarşamba Pazarı'nda köylü pazarı kısmı var. Orada bu arkadaşları da ürünleri de bulabilirsiniz. Değerli Egeden Medya Haber takipçileri.
Şuralar ne kadarmış?
Burası üretici pazarı. Evet, soğanlar. Soğan değil mi onlar? Pırasa var. Ispanak var. Kolay gelsin ablam. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz?
10 liralık mı yapalım?
Aa, orada değişik bir çilek var. Bir ona bakalım. Bu dağ çileği mi? Yaban çileği oluyor değil mi?
Doğal doğal.
Doğal yaban çileği. Ne kadar bunun kutusu? Kutusu 10 lira. Yaban çileği. Evet, lezzetlidir umarım. Yine Aydın'ın olmazsa olmazı incirlerimiz var. İncirler ne kadar? 80 liraya, 100 liraya.
150.
Egeden Medya Haber. Aa, burada dibekleri var.
Dibekler var.
Tamamen kendi ürünleri.
Doğal.
Doğal ürününüz.
Doğal doğal.
Komisyoncu girmeden sizden buraya geliyor değil mi direkt?
Aynen abi, birinci el.
Birinci elden <coughs> satış var. Ne nasıl buluruz derseniz Söke'ye geleceksiniz. Söke'de çarşamba pazarı diye sorduğunuz zaman herkes size gösterir.
Aynen öyle.
Değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz burada.
Koçarlı Bağcılar üreticileri.
Söyle bakayım.
Koçarlı Bağcılar'dan gelme üreticiler.
Evet, duydunuz. Duydunuz, arkadaş açıklama yaptı. Gayet güzel bir şekilde.
Organik kendimiz
Evet, organik pekmezimiz var.
Ceviz var bak, salçamız var.
Evet.
Ceviz.
Tarhana var, ev tarhanası.
Evet. Gördüğünüz gibi hem güler yüzlü bizim Anadolu'nun saf köy insanları burada hem ürünlerini yetiştiriyorlar, getiriyorlar, satıyorlar. Hem sohbet edersiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür, sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Sizi görünce daha iyi oluyoruz. Umutlanıyoruz yarınlara.
Allah hepimize mutlu yıllar versin.
Sağ olasın. Sağ olasın cümlemize. Ceviz, bahçenizin cevizi mi?
Evet, kendi ürünlerimiz.
Evet. Hepsi kendi ürünleri olduğunu söylüyor.
Bizim kendimizin, bak kendimiz yaptık.